Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Agro T V'de uzunca bir süre Arının Bereketi programını hazırlayan ziraat mühendisi Suat Musa Beşeoğlu, Kastamonu'da girişimcilik adına ilk adımı attı.
Arıcılık bizlerde dede mesleği. Aslında arıcılık genel itibariyle Kastamonu'da yetiştiricilikle beraber kültürel olarak da yapılıyordu. Özellikle son on beş yıla kadar. Daha sonrasında profesyonel işletmeler kurulmaya başlandı ve şu an Kastamonu'da bin dört yüz elli arıcımız yaklaşık doksan beş bin aktif kovanla bölgede ciddi söz sahibi olan bir ilimiz Kastamonu arıcılık anlamında ve profesyonel işletmelerimiz gelişti, gezginci arıcılarımız, e, faaliyet göstermeye devam ediyor.
Genç girişimci Musa Beşeoğlu, arıcılık firmasının on sekiz Mart'ta açılışını gerçekleştirdi.
Genelinde de bu e-ticaret sitesi üzerinden de e, siparişlerini de verebilecek. Benim amacım Kastamonu arıcılara daha çok, e, ürün çeşidi sunabilmek, istedikleri malzeme, makine ekipman tedariğinde sorun yaşamamalarını sağlamak ve çeşitli eğitim üzerine özellikle faaliyetleri, hizmetleri Kastamonu iline getirmek istiyorum. Ben
Suat Musa Beşeoğlu, Candarbal markasıyla arıcılık sektörünün gereksinim duyduğu her alanda etkin olacak şekilde çalışmalar yürütmekte ve arı ürünleri tüketicilerine güvenilir ürünler sunmayı planlıyor.
Nasıl hocam?
Firmadan online olarak da arıcılar makine, ekipman ve malzeme tedariği yapabilecekler.